Yine patlak verebilirdi. Yani bu zaten bir senaryoydu.
Evet. Evet.
Sadece ufak bir kıvılcım mı bekleniyordu?
Evet. O kıvılcımı yakacak birilerine ihtiyaç vardı.
Doğru mu anlıyorum? Hı hı.
Mehmet Ali Alabora gibi kişiler bunu hazırladı. Toplumun altyapısını hazır hale getirdi.
Hı hı.
Ondan sonra burada bir kıvılcımdan oldu. Daha önce bunu ODTÜ'de denediler. Olmadı. Tutmadı. Tutmayınca bu sefer burada bir ağaçla başladılar bu işe. Yani mesela e, aleni olarak biraz önce seyrettik. Aslında sonunda onu seyredecek çok makbule geçer. Bu Türkiye Gençlik Birliği'nin yapmış olduğu e, toplantıda söylüyor. Mayıs ayı eylem ayımız olacak diyor. Bunun hiç şeyi yok yani, kaçarı yok.
Mesela çok ileri gidenler de var. Bu izleyicimiz diyor ki e, hala anlamadın mı aynı şeyleri soruyorsun. Bu süreçte masum olan bir kişi dahi yoktu diyor.
Yok.
Bunu söyleyebilmek mümkün değil.
Yok, yok, yok.
Ben bunu doğru bulmuyorum.
Ben şimdi tabii bak bir şey söyleyeyim.
Yani Sharp'ın adını ilk defa belki şu an duyuyordur bazı izleyicilerimiz.
Bak bir şey söyleyeyim. O, onu, onu söyleyen izleyicimiz de içerisine düşmüş olduğu o sıkıntı dolayısıyla tepkisini ortaya koyuyor.
Evet, olabilir.
O da o da masum. Yani o da suçlarken masum, insani.
İnsani olabilir ama herkesi masum ilan etmemek yanlış olur.
Ama şu kadarını söyleyeyim. Üstüne basarak, üstüne basarak söylüyorum. Bu eylemlerin içerisine katılanların en az yüzde yetmiş sekseni masum insan. Zavallı insan. Hı hı. Olaylardan haberi yok. Kullanıldığının farkında değil. Uluslararası güçlere alet olduğunu bilmiyor. Uşaklık ettiğini bilmiyor. Zavallı. Ama ben inanıyorum bizim bu programdan sonra bunlar yarın Twitter'da yayıldığı zaman bir daha bu eylemcilerin yüzde doksanı ortadan kaybolacak. Ancak ne kalacak? Direkt kalkıp yurt dışından ve yurt içinden para alıp o para karşılığı bu işi yapanlar kalacak. Para almış, bu eylemi yapmak zorunda. Onun askeri o. O yapacak onu. Yapmaya devam edecek. Sonuna kadar da devam edecek. Çoğu macera olsun diye. Gençtir, heves, gitti. Gidiyor orada herkes bakıyor, oynuyor. Sadece onun için de gitmiyorlar. Burada ifade etmek istemiyorum da dalga geçmek için de gidiyorlar çoğu. Söylüyorlar biz oraya dalga geçmek için diye gittik diyorlar. O çarpışanlar, dövüşenler ayrı ama arka tarafta parkın içerisinde oturup e, bağırıyorlar, çağırıyorlar, keyif çatıyorlar. O kadar sanatkarın, ben size bir şey söyleyeyim. Bu eylemleri bilerek gitmesi mümkün mü? Acaba Mehmet Ali Alabora gibi kaç tanesi var? Bence bir elin parmaklarını geçmez. Ama geriye kalan sanatkarlar da bir iş yapıyoruz diye gidiyorlar oraya. Kendi kendilerine alet ettiriyorlar. Bu sanatkarlardan bizi seyredenler inanıyorum ki yarinden tezi yok. Birçoğu bu işten nasıl döneriz, biz nasıl kullanılmışız diye tepkilerini ortaya koyacaklar.
Tamam, hızlıca devam edelim mi?
Devam ediyoruz. Evet e, ve bu arada e, şey de vereyim.
Ha Melih Bey, çok özür dilerim. Arkadaşlarım o bikinili e, habere dair o görüntülere ulaşmışlar.
Öyle mi? Peki.
Bir bikinili eylem var, ona da tepki gösteren bir teyze vardı. İzliyoruz.
Milletin.
En iyi bilenlerden benim. Beden soymak, beden soymak Atatürkçülük değildir. Atatürkçülük, Atatürkçülük o değildir. Terbiyesizlik yapmanın lüzumu yok.
Taksim Meydanı'ndaki şova bir teyze işte böyle tepki gösterdi.
Oldunuz Atatürkçü oldunuz. Layık biz olduk gavur ya.
Tamam dayı, kaybolun ya.
Bu ne ayıp bir şeydi ya.
Çekme. Defol.
Ayıptı ya. Nedir Allah aşkına ya? Hepimiz bu vatanın insanıyız ya.
Taksim Meydanı'ndaki duran adam eylemine Mine Dost isimli bir kadın da katıldı.
Yurt dışındakiler bizim rezilliğimizi seyrediyor. Bize bizden başka kimseden fayda yok.
Beden soymak, beden soymak Atatürkçülük değildir. Atatürkçülük, Atatürkçülük o değildir. Terbiyesizlik yapmanın lüzumu yok.
Niye meydana geldiği anlaşılamayan bikinili kadın meydanda dans etti.
Çünkü insanları düşündürmek icap eder. Düşündürmek de daha ileri gitmektir.
Bu şova bir teyze daha fazla dayanamadı ve tepki gösterdi.
Oldunuz Atatürkçü oldunuz. Layık biz olduk gavur ya.
Tamam dayı, kaybolun ya.
Bu ne ayıp bir şeydi ya.
Çekme. Defol.
Ayıptı ya. Nedir Allah aşkına ya? Hepimiz bu vatanın insanıyız ya.
Kısa süreli bir arbede yaşandı.
Ulan hepinizden daha çok Atatürkçüyüm ben. Hey, sen nasıl bana Atatürkçü değilsin diyorsun? Sen nasıl bana diyorsun Atatürkçü değilsin?
Neydi o madde? Soyunma eylemleri mi demiştiniz?
Soyunma eylemleri. Evet, onu tam orada göstermemişsiniz.
Evet, bunu örnek gösterebiliriz ama
Ee, bayan soyunuyor ve şarkı söylüyor. Sadece bikiniyle dans ediyor.
dans ediyor.
Bu da geliyor niye ayıp oluyor diye o kısmını göstermemişsiniz. Ee, şeye girenler, e, YouTube'a girenler detaylı olarak bunu çok rahatlıkla görebilirler. Ve bu tepkiyi kadıncağız ortaya koyuyor. Teyzemiz. Ben de o teyzemin elini öpüyorum o tepkisi dolayısıyla. Yani bu tepkiyi e, haklı bir tepki olarak görüyorum.
Sosyal medyada ben dün...
Şey etmiyorum, tasvip etmiyorum. Niye tasvip etmiyorum? Elini öpüyorum ama tasvip etmiyorum. Bu tip tahrikler farkına varmadan bir kavgaya neden olursa ve ondan sonra orada bir kalkar yanlış bir iş olursa bu Türkiye'ye sirayet eder.
Evet. Ya e- eylem de amacına ulaşmış olur zaten.
E tabii yani o sonunda anlatacağım zaten.
Dün sosyal medyada ama hani eyleme destek veren insanların dahi tepki gösterdiği bir görüntüydü.
Bakın ben size, bakın ben size bir şey söyleyeyim tekrar yeri gelmişken. Bizim tepkilerimizin tamamı hukuk çerçevesinde olmalı. Tamamı e, kanunların emrettiği şekilde olmalı. Bir takım insanlar tahrik mi ediyor? O tahrike karşı tahrikle gidilmez. Yani Mehmet Ali e, Alabora'ya tahrikle gidilmez karşılığında. Ona fiske vurulmaz. Fiske vurursan en büyük hatayı yapmış olursun. Onu adalet tutacak kolundan, cezasını adalet verecek. Bizim yapmamız gereken bu. Biz demokrasiye inanan insanlarız. Biz kaba kuvvete inanmayız. Ha kızdık, gittik bir tane tekme attık, bir tane tok tokat attık. Olmaz. Kaba kuvvet yok.
Doğrudan doğruya demokrasi çerçevesinde, hukuk çerçevesinde adalet ne diyorsa herkes onu görmeli.
Şiddet nereden gelirse gelsin kabul edilemez.
Şiddetten kesinlikle değil.
Dün mesela çok tehlikeli bir şeyden e, dönüldü. E, yine olabilir önümüzdeki günlerde. Bu Yeniköy'de biliyorsunuz forum için toplanıyorlar parklarda artık. O orada bir saldırı vardı. Daha doğrusu gruplar karşı karşıya geldi. Yani bunlar önümüzdeki günlerde de olabilir ama bunlara hakikaten hakikaten bu noktaya gelmemiz, gelmememiz lazım.
Bak sonunda anlatacağım. Türkiye, Türkiye'yi başka bir nokta bekliyor.
Evet.
Bak Türkiye başka bir şey bekliyor şimdi. Tam bunlar bittiğinde Türkiye'yi bekleyen nedir onu anlatacağım. Türkiye'yi bekleyen tehlikeyi anlatacağım. Ve çağrıda bulunmak istiyorum. Ne olacağını sonra devam edelim.
Devam edelim mi o çağrıya kadar?
Süratli devam edelim. Daha yarısını bitirmedim.
Lütfen.
Gezi Parkı'ndaki gece nöbetinden devam ediyorduk. İzmir ve Ankara'da da aynı Gezi Parkı nöbetleri devam etti.
Evet.
Gene aynı şekilde e, bu nöbetlerden bir tane görüntü. Bu görüntüler aynı şekilde devam edip gitti. E, otuz beşinci madde mizahi skeçler ve eşek şakaları diyor. E, şu anda gaz var mı gaz diye ekranda oynanan bir oyun. üç artı birde Gezi Parkı skeci diye bir skeç doğrudan doğruya izleyenleri kahkahalara boğuyor, boğuyor. İşte ondan bir örnek. Bunlar hep ona uygun olarak yaptırılmış, kiminin bilerek yaptığı, kiminin bilmeyerek yapmış olduğu olaylar. Başka herhangi bir şey değil. Ama Sharp'ın direkt olaraktan otuz beşinci maddesine birebir uyuyor. otuz altıya geçiyorum.
Hı hı. Bu arada kimi izleyicilerimiz de bikinili kadının konuşmasını biz haberde zannediyorum verdik ama Türkçesi de düzgün değildi. Yani böyle sanki böyle provokatif bir durum için seçilmiş gibi duruyor.
Söyledim ya. Dinledim ya.
Evet.
Onu özellikle vurguladım.
Hı hı.
Biz lütfen dedim aksanına bakar mısınız?
Hı hı.
Ben merak ediyorum o kadın kim?
Hı hı. Hı hı.
Evet, otuz altıncı madde e, oyun ve müzik performansları. Bakın şu ekrana koymuş olduğum piyanist Almanya'dan geldi. Senin Almanya'dan buraya ne işin var geliyorsun piyanonla? Seni kim gönderdi? Merkel mi gönderdi? Herhalde Merkel gönderdi. Çünkü Türkiye'nin karışmasını en çok isteyenlerden birisi de Merkel. Ne işin var senin gelip de burada piyanosu, e, piyanoyla şey yapıyorsun? Çünkü Sharp'ın yüz doksan sekiz stratejik eyleminden birisi bu. Devam ediyoruz. Gezi Parkı şöleni. Görüyor musunuz?
otuz altıya örnek bunlar.
Evet. Kardeş e, türkülerden